Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Mevlana diyarından herkese kucak dolusu selamlar diliyorum. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şu güzellikleri görünce insan nasıl iyi olmaz? Şöyle coşan çiçeklerimi görünce şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Yeni evimde güneşte görünce bu şekilde yaprak güzelim coştukça coştu, bakar mısınız? Şöyle güzelliğe. Şu da ceylan gözüm arkadaşlar. Bu da çok güzel coştu. Bu ceylan gözüm de çok güzel coştu. Bu ceylan gözüm sardunya cinsinden sarkaç bir çiçektir arkadaşlar. Eğer şöyle bir askılı bir saksıda olmuş olsaydı sarmaşık gibi böyle yere sarkan cinslerdendi. Bunu da açtığı zaman sizlerle paylaşacağım. Bu ceylan gözüm benim pembe açıyor. Şeker pembesi açıyor. Şöyle benim her zamanki gibi kipiriğim bu. Yani bu da yaprak güzeli. Yaprak güzeli ama ben bunu kipirik diye seviyorum arkadaşlar. Hele şu güzelliğime bir bakın. Güneşi görünce coştukça coştu ablaları. Tabii ki benim bu şöyle gördüğünüz gibi kırmızı atlas çiçeğim. Sanırsam bu yakında açacak arkadaşlar. Şu uçları falan güneşi görünce kırmızı kırmızı olmaya başladı. Benim bu atlas çiçeğim zaten kırmızı açacak. İnşallah açtığında sizlerle paylaşırım. Şöyle artık şurayı bağlamak zorunda kaldım. Niye derseniz şu büyük dalı kırılacak gibi sarkıyordu. Zaten bu da yere sarkan cinsi de. Şöyle gösterelim. Şurada ejder meyvem var. Bu da çiçek arkadaşlar. Bu da bir tür kaktüs kirlerden. Bu da bir tür kırmızı atlas çiçeğin değişiği. Şu da kaktüs. Ama tilki kuyruğu mu, tavşan kuyruğu mu onu bilmiyorum. Yazan ismini biliyorsanız yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şu kaynana topuzu. Şu da sukulet cinsi. Bunu çok seviyorum. Yakınlarda almıştım. Instagram'dan siz de biliyorsunuz. Hem uygun fiyata almıştım. Hem de çok seviyorum arkadaşlar bu tür çiçekleri ben. Bakın kenarlarından böyle minik minik yavrular da vermeye başladı. Şöyle gösterebilirsem inşallah. Evet, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle gene çiçek coşturan, çiçek bakımı, şöyle bol vitaminli bir çiçeklerimize su vereceğiz arkadaşlar. Bu su ne işe yarıyor? Ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi artık kış ayına giriyoruz. Ekim ayının ortalarındayız. Hatta Ekim ayı da çıkıyor. Çiçeklerimizi içeri aldık artık. İçeride çok sulamadan dolayı hani bende yok. Bakın benim çiçeklerimde sineklenme yok. Gördüğünüz gibi. Ama çiçeklerinde sineklenme olan arkadaşlar var. Onlar benden diliyorlar. Bize çiçeklerimizde sineklerden nasıl kurtuluruz diye. Ya da çiçeklerinizin hiç sineklenmemesi için bunu böyle arada bir, ayda bir bu tür bilgileri yaparsanız, bu tür tarifleri yaparsanız hem çiçeklerinize şifa olur arkadaşlar, hem çiçeklerinizin damarları daha güçlenir, daha güzel büyür. Hem de çiçeklerinizde, topraklarınızda böyle kötü haşereler varsa, sinekler varsa ya da mantar türü hastalıklar varsa onlar da yok olur. Ne vereceğiz bugün? Bugünkü vereceğimiz gördüğünüz gibi greyfurt kabuğu arkadaşlar. Bu greyfurt kabuğunu ben şöyle gördüğünüz gibi bakın 3 litrelik bir pet şişenin içine suyu doldurdum. İçine greyfurt kabuklarını ve mandalina kabuklarını attım. Bakın içindeki greyfurt kabuğu ve mandalina kabuğu. Zaten kabuğun da rengi de suya çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu böyle birkaç saat bekletmeniz yeterli. Hani geceden ıslamanıza gerek yok. Şu greyfurtun içindeki fosasının vitamini suya çıktığı zaman dışındaki bakın şu sıktığımız zaman şöyle yağ çıkıyor ya gözeneklerinden. Bunlar böyle suya geçtiği zaman arkadaşlar çiçeklerimizin C vitaminini sağlıyoruz. Toprağımızı besliyor. Çiçeklerimizin damarlarını, köklerini besliyor. Bu tür meyvelerin kabukları sineklenmesini önlüyor. Çiçeklerimizde eğer böcekler varsa ya da böceklenmeden önce bu tür şekilde önlemini alabiliriz arkadaşlar. Ben bunu mesela ayda bir kere yapıyorum. Ayda bir kere de yapabilirsiniz. 15 günde bir kere de yapabilirsiniz. Bu şekilde suya koyup suda ıslayıp diplerine birer bardak şu şekilde şöyle bir bardakla diplerine verebilirsiniz. Zaten şimdi sulayacağız. Ya da dilerseniz şu tür kabukları şöyle çiçeklerimizin etrafına doğrayabilirsiniz. Bunlar da sineklenmeyi korur arkadaşlar. Burada bu şekil kalabilirler. Yani ben yapacağım şimdi birazdan ama önce bir çiçeklerimi sulayacağım. Suladıktan sonra bakın greyfurt kabuklarımı ayırdım. Şöyle göstereyim. Çiçeklerimin dibine şöyle doğrayacağım. Hem hastalık olmasını koruyacak. Topraklarda hastalık varsa ondan koruyacak. Hem de sineklenmesini önleyecek. Çiçeklerinizin sineklenmemesi için başka neler yapabilirsiniz? Çok sulamayın arkadaşlar. Bu şekilde benim yaptığım gibi bakın toprağın kurumasına izin verin. Çünkü çiçekler kuru toprağı severler. Bakın çiçeklerin toprakları kuru ve sinek yok. Eğer çok sularsanız sürekli dibi ıslak kalırsa çiçekleriniz sinek gelir. Böyle topraktan lavralar üretir. O da sineklenmeye sebep olur. Ya da şöyle saksısında su birikir de kalırsa ben mesela çiçeğimi suladıktan sonra şimdi bu saksı tabağına su dolduktan sonra bu şekilde ben bunu buradan bırakmıyorum. Alıyorum ben bunu.
Alıyorum, döküyorum arkadaşlar. Yani bunu kuru tutuyorum. O zaman da sineklenmez. Eğer burada su dolu kalırsa tabağımız o zaman sineklenir. Hani çiçeklerinizi şöyle bir miktar kurumasına izin verin. Sinekler o zaman da gider. Yani sineklenmez. Gördüğünüz gibi hiçbir çiçeğimde sinek yok. Ben gördüğüm yazın ben bunlara hayvan gübresi de verdim. Sizler biliyorsunuz bazen ara ara böyle çay veriyorum. Ara ara kür veriyorum. Bakın. Elhamdülillah çiçeklerime hiçbir şey olmadı. Bu güzel. Böyle güzel bir şekilde açtı. Annelerini sevindirdi, mutlu etti arkadaşlar. Hele şu güzelliğe bakar mısınız, Rabbimin güzelliğine? Evet, şimdi çiçeklerimizi sulayalım. Şöyle benim bir kuplu bardağım var. Bakın sizlerin şöyle pet şişenin içinden suyumu alayım. Şöyle bakın kuplu bardağımızı şişenin içine daldırdım. Bu şekilde bakın. Oh, bol şifa olsun çiçeklerime. Bismillahirrahmanirrahim diyerek önce kaktüsüme döküyorum. Dibinde de kalabilir o fosası, hiç önemli değil arkadaşlar. Kaktüslerimizi biliyorsunuz ki gerektiği kadar sulayacağız. Hani kurumasına izin vereceğiz. Bakın şöyle. Şurada benim bir farklı yaprağı güzelim arkadaşlar. Şöyle benim mor kızım bu. Mor aşkına. Şöyle suyun rengine bakın. Suyumun rengi sarardı. Yani ben bunu var ya birkaç saat önceden ısladım arkadaşlar suya. Bu şekilde. O kabukları orada kalabilir. Çünkü onlar da sinekleri önleyici arkadaşlar. Hani çürür mü diye korkmayın. Çürümez. Tam tersi kurur. Eğer kuruduğunu anladığınız zaman ne yapın biliyor musunuz? Bunları böyle bu şekilde kurutup çiçek topraklarına da karıştırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hem çiçek topraklarınızın hava almasına hem de sağlıklı çiçekler, sağlıklı topraklar elde edersiniz. Bakın şu şekilde ceylan gözüme de vereyim. Şöyle bol vitaminli şu fosayı. Çok olmuş, bunu çıkartalım biraz.
Evet, bu şekilde çiçeklerimizi suluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle bir kısmını alacağım. Şöyle çok az kalsın. Şu şekilde fosası değil de mesela şunu doğrayıp koyabilirsiniz çiçeklerinizin dibine. Çiçeklerinizin sineklenmesini önler ve toprağınızın vitamin almasını önler. Bu şekilde çiçeklerimizi arkadaşlar yediğimiz meyve kabuklarının suyuyla çiçeklerimizi sulayabiliriz. Hem çiçeklerimiz sineklenmez hem de çiçeklerimizin ve topraklarımızın vitaminleri de korumuş olur. Hem de vitamin olur. Evet, Arısoyun hobileri olarak sizlere bugün bu güzellikten bahsettim. İnşallah umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kucak dolusu selamlar diliyorum. Ve şu güzellikle sizlere veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.